İki kıtayı birleştiren dünyanın en güzel ve en kalabalık şehirlerinden biri. Tarih boyunca imparatorluklara başkentlik yapan bu şehrin her yanında tarihi iliklerinizde hissediyorsunuz. Sarayları, sokakları ve camileri sizi geçmişe götürüyor. Tarihi dokusuyla büyüleyen bu şehrin bir başka özelliği de hemen her milletten ve türden insanın yaşamasıdır. Şu insanlara bir bakın. Bu şehirde her ırktan ve türden insan görebilirsiniz. Çalışanlar, sanatçılar, turistler ve öğrenciler. Biz bugünden itibaren onların, yani öğrencilerin hikayesini anlatacağız sizlere. Evet, başka kimse yokmuş gibi bu koskoca şehirde bu kadar insan içinden anlatmak için seçe seçe bu malları seçtik. Neden bunlar dediğinizi duyar gibiyim. Belki kendini bilmezlik, belki maddi yetersizlik, belki algısal bozukluk. Ne dersiniz deyin ama seçtik işte.
Sizler ne biçim öğrencisiniz gençler? Hı? Soruyorum sizlere. Ya şu şapkanızı önünüze koyup bir düşünün bakalım. 3 aydır bu evde kiracısınız. Kiraları günü gününe yatırıyorsunuz. Öğrenci dediğin böyle bir şey yapmaz ki. Gününü şaşırıp yap. Hayır. Gidip komşulara soruyorum. Sırf sizden şikayet var mı diye. Herkes memnun. Hatta karşı apartmandaki Nalan Hanım'ın kedisi bile göz süzüyor sizin adınız geçer geçmez. Ya eve ne karı kız atıyorsunuz ne de bir parti marti veriyorsunuz. Anlamadık gitti. Ben bu evi kiraya vermemin iki amacı vardı biliyor musunuz? Ne? Ha. Bir, oğlum Almanya'dan geliyor deyip kiracıyı evden atmak. İki, öğrencilere kiraya verip pişman olmak. Siz bunun ikisini de yapmıyorsunuz. Sırf oğlanı Almanya'ya özellikle gönderdim ki sizleri evden atabilmek için. Şikayet gelsin istedim. Yok. Sizin ne hakkınız var benim hayallerimle oynamaya? Soruyorum size. Benim hayallerimle niye oynuyorsunuz siz be?
Allah Allah! Öğrenci misiniz? Efendi çocuk musunuz anlamadık gitti. Efendi olmayın oğlum. Yazık. Çok yazık. Yazıklar olsun size. Hı.
Abi Dündar. Oğlum. Ozan. Oğlum Allah belamızı versin lan bizim. Sahip abi Allah belamızı versin bizim. Ya tamam.
Gençler, en yakın zamanda karşımda gerçek öğrenciler istiyorum. Gerçek öğrenci anlaşıldı mı?
Yani şimdi Sahip abi bir...
Şşt. Saygı. Lütfen. Saygı istiyorum. Ben kendim kirada oturup evimi kiraya veriyorsam saygıyı hak ediyorum demektir. Hı? Ha, doğalgazı da bu kadar çok yakmayın. Öğrencisiniz siz, öğrenci. Hı.
Abi buyur.
Abi yine bekleriz. İnşallah bir kusurumuz olmadı.
Gençler, dediklerimi unutmayın. Ha, bu arada kirayı yatırdığınız hesap numarasını değiştirdim. Ama size söylemeyeceğim. Neden derseniz, aksiyon istiyorum, aksiyon. Hareket istiyorum. Kaçan kovalansın istiyorum. Büyük balık küçük balığı yesin istiyorum. Bu arada bu ayki aidatı kapıcıya vermeyin. Neden derseniz, şikayet duymak istiyorum, şikayet. Ver müziği, apartman inlesin. Hı.
Biz hepimiz birimiz için, birimiz sizin için. Biraz aksiyiz, hepimiz abiyiz, kimimiz asiyiz, kimin hizasındaki gülü sevdik battı dikeni şimdiki möle kim kala yarına hayıra ulaşıp ayına aşure yapmak bir mahmure işidir bu tarihe yazılır malzeme kısıtlı komşu saygılıdır öğrenci içleri.
Sen Sahip abiye bak ha. Ha. Esti gürledi, kattı kavurdu, saldı sarmaladı. Bizi.
Oğlum lan öğrenciliği bile beceremiyor muyuz biz ya?
Ya yok bu oğlum. Gayet öğrenciyiz işte. Parasızlık desen parasızlık. Açlık desen açlık. Pislik desen pislik. Sahip abinin abartması o biraz. Hem farklı öğrencileriz lan biz. Sanatçıyız bir kere. Farklıyız farklı.
Farklı.
Farklı farklı biraz farklı.
Farklıyız.
Farklıysa.
İşte tam da bu yüzden bu malları, <clears throat> yani bu öğrencileri inceliyoruz. Farklı oldukları için değil, kendilerini farklı zannettikleri için.
Dündar!
Bu Dündar, Jön Dündar. Günün her evresinde uyuyabilen bir oyunculuk öğrencisi. Hedefi tabii ki oyuncu olmak. Lakin bu ülkede onun gibi oyunculuk okuyan tam 2.479.000 öğrenci var. Bir de oyuncu olmak isteyen diğer insanları sayarsak rakibi bir hayli fazla. Mesleğinde iyi olabilmek için uyuması değil, çalışması gerek.
Evet, en iyi erkek oyuncu ödülü. Dündar Taşal.
Bu filmi biz ilk çekerken arkadaşlarıma hep şunu demiştim. Ya ben bu senaryoyu beğenmedim, çekmeyelim. Ama benim her sevmediğim senaryoyu iyi dereceler aldı, ödüller aldığım senaryolar oldu. Bu yüzden artık yönetmen arkadaşım diyor ki Dündar sevdin mi? Sevmedim. Tamam çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlarıma bana destek veren herkese ve tüm jüri üyelerine teşekkür
İnsan bari teşekkür ederken bir adımı geçirir ya. Yönetmen arkadaşım ne?
Bu Ozan. Lakabı yok. Dündar'ın senaryolarını beğenmediği yönetmen arkadaşı diyebiliriz. Sinema öğrencisi. Onunla birlikte milyonlarca sinema öğrencisi dışında bir o kadar güzel sanatlar öğrencisi mevcut. Hepsi gelecek kaygısı çekmekte. Fakat Türkiye'de niye sinema okuduğunu bilen öğrenci sayısı Ozan'la birlikte sadece 7.
Çoğu yerde dereceye girdi.
Tipe bak ya. Nasıl sırıtıyor pişmiş kelle gibi.
Çok güzel gülmüşüm ya. Aslında gülmesem daha iyiymiş de. Benim üst dişler üst üste binik ya. Şurası ondan. Gülmesem iyiymiş. Tamam oğlum kızma ya. Heyecandan ne diyeceğimi bilemedim.
Senaryoyu beğenmedim demeyi biliyorsun ama.
Ya ben senin senaryolarını beğeniyorum oğlum. Bir o anı beğenmemiştim.
Oğlum senin yüzünden bir daha film çekemedim lan ben.
Niye?
Beğeniyorsun çünkü. Oğlum Orson Welles sendromuna yakalandım. Bir daha elime kamera alamadım lan. Senaryo yazamadım.
Üzülme ya, üzülme. Ya kes müziği ya. Üzme çocuğu sen de. Aa. Şekerim kes müziği. Kessene lan. Ya kes lan müziği.
Bu da Onurcan, namı diğer İbni Gevşeki. Bu türün en duygusal, en hayalperest yanının temsilcisi. İktisat 2. sınıf öğrencisi fakat tek yapabildiği şey hesap makinesiyle tersten leblebi yazmak. Evet, tam da tahmin ettiğiniz gibi Çorum'un bağrından kopup geldi. İktisada gelmek gibi bir ideali yoktu. Aman İstanbul olsun da ne olursa olsun gillerden. Bölümü öyle ya da böyle bitirip müzik sektörüne atılmak gibi bir hedefi var. Onurcan gibi düşünen öğrenci sayısını tam olarak bulamadık. İstanbul'da okuyan bütün öğrencilerin sayısıyla hemen her yıl paralel olarak artmakta.
Sanat yapıyorum şurada, bölmez misiniz? Siz. İkiniz acaba? Yani bölmez misiniz? Terbiyesizlik yapmayın lütfen. Hayır ya, bu ülkede var ya, sizin gibiler yüzünden, sizin kafadakiler yüzünden hani sanat hiçbir zaman böyle üst seviyelere çıkmadı. Yani ilerlemedi yani. Hep bir ataşma, hep bir sataşma, hep bir hangover. Yani hep bir lan! Akıllı lan! Yapmayın lan! Akıllı olun. Bak bu ülke affetmez sizi. Bu ülke affetmez yaptıklarınızı. Am. İçime bir sıkıntı bastı ha. Lan sırtıma da bir şey batıyor lan. Anamın halletini bulamadım. Gereksiz gereksiz. Böyle bir hayatın gerçekleriyle mi yüzleştim acaba ya? Acaba hayatın gerçekleriyle mi yüzleştim? Galiba ondan sıkıntı, ondan sıkıntı. Sıkıntı var. Sıkıntı.
Ay, bende de var böyle bir hafif şey oldu bana da. Şey, ha Dündar.
Yok ya, bana pek bir şey olmadı. Uyku sersemiyim ya ondan yani. Yoksa tüylerim diken diken baksana. Bak. Sucuk yok mu ya?
Var işte.
La bizim Sezai abinin oğlu Rıfat değil mi la bu? Oğlum arabayı çarptıracaksın lan. Bizim...
Hayır. Bak ben size söyleyeyim. Şunca acık sucuk için ya. Şu ya şu. Bunun için değmez bak ama. İçin değmez. Bunun için değmez bak, yapmayın. Bak elim ayağım titrettiniz benim burada. İçin değmez. Öğrenciyiz lan biz.
Unutmayın, İstanbul vahşidir. Öğrenci daha vahşi. Öğrenci içlerine inmek zordur. Bütün bunlara rağmen öğrenci içlerine girmeye hazırsanız sizi öğrenci içlerinin içten öğrencileriyle baş başa bırakıyorum.
Anam ay içim geçmiş lan. Oy içim geçmiş, neler gördüm neler. Ay.
Bizim hayatımız film olur lan.
Bizim hayatımız film olmaz Dündar, olmaz. Kime desem RTS okuyorum diye ilk aklına gelen şey bizim hayatımız film olur. Herkes mi?
Dizi dizi. Dizi. Dizi dizi.
Ne?
Dizi lan! Dizi lan, bildiğimiz dizi.
Dizi mi? Dizi olur, dizi iyi. Dizi güzel dizi. Film olmaz ama. Dizi iyi. Dizi güzel.
Yapma şunu şimdi.
Aferin, dizi iyi. Proje çok farklı bir proje abi. Farklı. Farkı da şurada ortaya çıkıyor. Bir öğrenci evinde 3 kişi. Sen bakma şimdi ilk bölümde pek bir şey yok da biz sonradan fena cayıttıracağız. İlk bölümün günahı almaz abi, sen çok iyi bilirsin bunu. Şimdi abi mesela bu projeyi beğenmezsen birkaç tane daha farklı düşüncemiz var. 2047'ler gibi. Ben sen projeyi kabul ettirmek için öyle yalvaracak değilim sonuç olarak. <laughs> Abi bize el ver abi. Abi bize destek abi. Abi. Ama bu proje tutmazsa bizi 80'ler abi. Evet. 80'ler ya. Abi, abi bak abi. Abi Allah aşkına güven bize. Güven bize abi. Biz basmayız o tuşa. Abi bak biri gülüyor. Kim gülüyor lan? Abi. Abi biri projeyi duydu gülüyor. Abi biri... Abi gençlere el vermek lazım. Şu gençlerin elinden bir tutun ya. Elim mi gülüyor abi? Elim... Ha? Beğendin mi? Ha? Ne? Abi bak. Şşş, sessiz söyle çocuklar duymasın. Muhteşem haberi ben vereceğim onlara. Hadi. Hadi. Gel bir ol. Bir ol. Bizimle bir ol. Bize güven abi. Öğrenci içleri. Olduğu kadar komik, hiç olmadığı kadar absürt. Öğrenci içleri.